Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere doğum günü hediyesi olan Legolarımdan bu seti göstereceğim. Bu set bir Creator seti. Ve burada üç tane seçeneğiniz var. Bu seçeneklerden birini yapabiliyorsunuz. Ben hepsini yaptım ve sonunda bunu yaptım. Bu da bir sörf tahtası arkadaşlar. Bu sörf tahtasını böyle çıkarıp koyabiliyorsunuz. Şöyle. Bu da fotoğraf çek çeken bir kamera. Arkada da süslemeler falan var. Burada bir çiçek var. Yani bu kadardı. Ama eğer ki gitar yapsaydınız daha çok parça kullanırdınız. Zaten şu anda içinde de bayağı parça var zaten. Sesini de duyabiliyorsunuz. Bir dahakine de gitarı yapacağım. Çünkü gitar daha güzel gözüküyordu ama diğer Lego setleri de vardı. O yüzden çok da vakit kaybetmek istemedim. Hepsini tek tek yaptım ama en sonunda sörflüyü yaptım. Bu da benim bir doğum günü hediyemdi. Ve Romanya'dan geldi arkadaşlar. Tabii ki Türkiye'de de satılıyor. Yani eğer ki istiyorsanız alabilirsiniz.